Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün çıtır çıtır harika bir börek tarifi hazırladım. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine öncelikle 3 su bardağı su, ardından 8,5 su bardağı unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bu sırada üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile ardından elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu arada unu lütfen kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Hamurun kıvamı oldukça önemli. Kullanmış olduğumuz unun kalitesine göre de değişkenlik gösterebilir. Evet, şimdi unun tamamını ilave ediyorum. Spatula içerisinden çıkartıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Ortalama 3-4 dakika boyunca hamuru yoğuruyorum. Hamur sakız kıvamına gelene kadar, elimizi bırakana kadar yoğurmaya devam edelim. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimde de her evde bulunan 200 milimlik su bardağı ölçüsü kullandım. Hamuru yoğururken elimi temizlemiyorum. Hamur kendiliğinden elimi bırakacak, kase tertemiz olacak. Bu da hamuru çok güzel bir şekilde yoğurmuş olduğumuzu belirtiyor. Dakikalardır hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi kase tertemiz oldu ve hamur artık elimi bıraktı. Hamuru şimdi masanın üzerine alıyorum. Pürüzsüz bir hale gelene kadar toparlamaya devam edeceğim. Hamuru şimdi toplamda 20 eşit parçaya bölüyorum. Bu sırada undan yardım almanıza hiç gerek yok. Hamurun kıvamı güzel olduğu için elinize ve masaya yapışmayacaktır. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Hamuru 20 eşit parçaya böldüm. Şimdi yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim.
Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra bezeleri büyük boy borcamın içerisine yerleştirdim. 200 gram eritilmiş tereyağının üzerine bir çay bardağından biraz eksik olacak şekilde sıvı yağ ilave ediyorum ve bezelerin üzerine döküyorum. Bu arada tereyağının kaynar olmaması gerekiyor. Hafif ılık olacak şekilde bezelerin üzerine gezdirelim. Ben tereyağı kullandım. Sizler dilediğiniz katı yağını kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet, şimdi borcamın üzerini streç filmle kapatacağım ve 30 dakika boyunca bezeleri dinlendireceğim. Dilerseniz 1 saat boyunca da dinlendirebilirsiniz. Ne kadar çok uzun süre dinlenirse bezeler kolaylıkla açılmış olacak. İç harcı için lor peyniri ve çörek otu kullanıyorum. Çörek otu ve lor peynirinin uyumu çok güzel ve böreğin içerisine inanılmaz lezzet katıyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Burada dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. 30 dakikanın ardından artık bezeler dinlendi ve ben hemen açma işlemine geçiyorum. Öncelikle bezeleri bolca yağın içerisine buladım. Elimin içerisinde hafif genişlettikten sonra masanın üzerinde açmaya devam ediyorum. Bu işlem oldukça kolay. İleri geri yaparak bezeleri parmak uçlarınızla büyütebilirsiniz. Uzunlamasına bezeyi büyütüyorum. Bezeyi yeteri kadar büyüttüm. Uç kısmına bol miktarda iç harcından ekliyorum. İki kenarını hafiften içe doğru katladıktan sonra rulo şeklinde sarıyorum. Evet, hazırladığım bezeyi tepsinin içerisine diziyorum. Hamur çok yağlı olduğu için yağlı kağıt kullanma gereği duymadım. Çok hızlı bir şekilde sizlere bir daha açma işlemini göstermek istiyorum. Bezeyi bolca yağın içerisine buladıktan sonra hafif elimin içerisinde genişlettim. Elimle ileri geri yaparak açmaya devam edeceğim. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim.
Bezeyi yeteri kadar büyüttüm. Uç kısmına iç harcından ekleyeceğim. İki kenarını içe doğru katlıyorum ve rulo şeklinde sarıyorum. 20 adet bezeye de aynı işlemi uygulayacağım ve tepsinin içerisine dizeceğim. Bu arada 20 adet bezenin hepsi büyük boy fırın tepsisinin içerisine sığıyor. İkinci bir tepsi kullanma gereği duymadım. Hemen sizlere bir de şöyle yakından göstermek istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi tüm börekleri hazırladım, tepsiye dizdim. Şimdi borcamın tabanında çok az miktarda yağ kalmıştı. Böreklerin üzerine sürmeye devam ediyorum. Bu sayede tüm tereyağını kullanmış olacağız. Böreklerimiz pişerken dışı çıtır çıtır, üzeri çok güzel bir şekilde kızaracak. Birazdan börekleri fırına gönderiyorum. Önceden ısıtılmış 200 derecelik alt üst ayar fırında börekleri pişireceğim. Lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Böreklerin altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Evet, börekler pişti. Fırından aldım. Benim fırınımda 35 dakika içerisinde pişti ama lütfen kontrollü olalım. Şimdi bir de sizlere şöyle iç dokusunu ve çıtırlığını yakından göstermek istiyorum. Börekler henüz daha çok sıcak ama ben gün ışığını kaybetmeden sizlere sunum yapmak istedim. Görmüş olduğunuz gibi böreklerin dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık oldu. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.